E yememişsin yumurtanı. Soğumuş bu, böyle yenmez bu Ferdi. Kandemir abinin dediklerini sindiremedin tabii, yumurtaya yer açılmadı değil mi? Ya tamam oğlum, biliyorum ben. Haklısın, arada aşk var, erkeklik var, gurur var. Ama bunlar zaten sinemanın genel temaları değil mi be Ferdim ya? E Kandemir abi de haklı bakınca yani. O da bir baba figürü. Godfather'ın açılış sahnesini düşün. Al o kediyi ver Kandemir abiye, aynı o durumda şu an ya. Sen ne racon dinliyorsun, ne ekip dinliyorsun, gidiyorsun yüzüğü çalıyorsun Ferdi. Ah be Ferdim ya, yapmayaydın keşke be oğlum.
Tuncer, ne konuşasım var, ne dinleyesim.
Ben monolog, diyalog gibi konuşabiliyorum Ferdi. Dinleyeceğim bunları Ferdi. Bunları dinlendireceğiz biz ya. Ne demişler yürekteki kuşçu? Kuşçu yok mu kuşçu? Aşk adamı vuru. Döner döner vuru dedi. Ama biz Ege şivesiyle söyleyince laf yumuşadı tabii, adamı ciddiye almadık. Ama bak sonunda geldi seni de vurdu aşk. Ceyhun Efendi orada Derya ile manitacılık oynayacak. Sözcücülük, nişancıcılık. Bizimkiler soyguna gidecek. Sen ne yapacaksın Ferdi? Sen de onların yanına gideceksin. Dinle, bir şey söyle bana. Bir şey söyle. Bombalamaya gidiyorsan sifon bozuk oğlum. Az bombala. Hiçbir şey dinlemiyor ya.
Bak güzel. Kandemir abi bunu duyarsa ikimiz de siler oğlum. Haberin olsun.
Yazıklar olsun lan sana. Yazıklar olsun. Aç gözlülükten kendi başına soygun yaptı. Biz neyiz? Ekip miyiz sadece?
Tamam şiştin. Sanki biz şişmedik anasını satayım. Ya ama söylesene kardeşine ya. Ne yapacaksak gidelim beraber halledelim.
Vicdanıma ihanet ettikten sonra, bu gemi battıktan sonra kaptanı kurtarsam neye yarar?
Ben Derya'yı seviyorum abi.
Şey mi dedim sana? Aşk hata yaptırır dedim. Derya için çaldım. Ceyhun'dan bir an önce kurtulsun diye yapmadım mı? Ceyhun yakalıyordu oğlum seni. Bütün hayallerimiz mahvoluyordu. Senin yüzünden hepimizin hayalleri yanıyordu lan. Kendi hayalini bile yakıyordun sen. Ne yapayım lan ben sana? Gözüme görünme. Yürü lan bu evden.
Saatler olsun aslanım. Bir şey yemedim Ferdi, aç kaldım be.
Tuncer,
Hı?
bana soyacak adam bul.
Ne diyorsun sen ya? Oho Ferdi, iyice Rise of Ferdi'ye bağladın sen ha. Kandemir abi oyar beni ya.
Tuncer, bana soyacak bir şerefsiz bul. Hemen, acele.
Mekan burası. Golden Shot Nurettin diyorlar adama. Altın kaçırıyor dışarıya. Afrikalılar buna getiriyor. Bu da eritip piyasaya.
Bizim felsefeye uygun mu peki?
Sen bizim felsefeye uygun musun Ferdi? Ayrı gayrı iş yapıyorsun.
Tuncer oraya geçtik. Herifin var mı başka arızası?
Bir tane insancıl huyu yok herifin.
Bak, ben bu işi gene hepimiz için yapıyorum, tamam mı? Kaptan için.
E Kandemir abi de yeni işe girmiş şimdi ya. Gel ayrı gayrı olmasın be Ferdi.
Şu 1 milyon bir toplansın da biz de toplayacağız kendimizi, sen merak etme.
Ferdi bak goy goyun bir yana, beni biliyorsun ha. Bir durum olursa ara, şarjım var benim.
Eyvallah Tuncer.
Aa Derya gel.
Ferdi.
Ara.
Canım. Çok özledim ben seni.
Ben de çok özledim. Kandemir abi haklı. Ne dese haklı. Benim onu çiğnememem lazımdı. Ya tamam. Son lafı belki ağır oldu ama ben hak ettim bunu.
Tamam. Gel akşam beraber gidelim, konuşalım Kandemir abiyle.
Derya. Bak. Bu benim Kandemir abiye karşı en büyük hatam. Ben baba görmedim. Aile görmedim. Neyin eksikliğini çekiyorsam ben hepsini Kandemir abiyle doldurdum. O yüzden bu benim kendime verdiğim bir ceza.
Ya cezalık ne var Ferdi Allah aşkına? Sen bunu benim için yaptın. Bir an önce tezgah bitsin, babam kurtulsun, biz kurtulalım diye yaptın bu hatayı.
Hatayı işte bak. Hata yaptım. Ancak da hak edersem geri dönerim o eve.
Neyi hak edersen?
Seni hak edersem. Bu işe seni ben soktum. Bana dedin ya hiçbir şey yapamıyorum diye. Haklıydın.
Ya ben seni kaybetmekten deli gibi korktuğum için söyledim onu. Öyle bir an çıktı işte ağzımdan. Ferdi, bak sen gel, yanımda ol. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Ya ben senin yanındayım zaten Derya. Ben senin hep yanındayım. Ama ikimiz için tek şans bu tezgahın bir an önce bitmesi.
Benim aklımda var bir şeyler. Onlar bitmeden de dönmem o eve.
Yapma. Bak sadece benim değil, hepimizin sana ihtiyacı var. Kandemir abi bir iş verdi ve sen yoksun. Olmaz.
Ben alışkınım ya gözden çıkarılmaya. Biz zaten doğarken yok sayılmışız. Ya şimdi böyle söyleyince sana öyle küçük Emrah filmleri falan gibi geliyor da. Gerçek yani bu. Bak ben hatamın farkındayım. Ama en çok da seni istediğimin farkındayım. Bak ben bu işi bitireceğim. Bir daha kimse kimseye onu sevemezsin demesin diye bitireceğim. Gel buraya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?